Merhaba, Akşam TV'ye hoş geldiniz. Siyasetin gündeminde 31 Mart yerel seçimleri var. Yayın konuğumuzda siyasetin son başlıklarını konuşacağız. Hemen kendisini takdim edelim. Genel Başkanı İhsan Aktaş bizlerle birlikte. Sayın Aktaş, öncelikle hoş geldiniz Akşam TV'ye.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim.
Hemen başlayalım. Şimdi Murat Kurum ve İmamoğlu İstanbul için yarışıyor. Peki son durum ne sahada?
Ya sahada şöyle, yani nihayetinde Murat Kurum erken başladı ve birçok ilçeyi ziyaret etti ve insanların ayağına gitti. Sultanbeyli'de yapmış olduğu miting biraz böyle bir şehir mitingi gibi oldu. Bir yönüyle yani Murat Kurum'un kapı kapı dolaşarak ve insanlara verdiği ses bir vatandaştan geri dönmüş oldu ve o Sultanbeyli'deki miting şunun işaretini verdi. Yani İstanbul halkı Murat Kurum'u hissetti, benimsedi ve onunla bir motivasyon yakaladı. Ben öyle zannediyorum ki bundan sonra bu ilçe mitingleri Murat Kurum'un en sürükleyici etkinliklerinden birisi olacak. Tabii ki yani esnaf ziyareti önemli, insanlarla birebir muhatap olmak önemli ama İstanbul işte 15 milyon nüfusu var ve işte 10 milyon üzerinde 11 milyon seçmeni var. Dolayısıyla bu kitlesel eylemler biraz işin havasını belirleyecek gibi geliyor. Ben de Sultanbeyli mitinginden sonra öyle bir hava hissettim. Biraz Murat Kurum bu mitinglerle beraber rakibine bir baskı kuracak gibi gözüküyor.
Peki sahayı nasıl yorumluyorsunuz? Şimdi siz sahada araştırmalar yapıyorsunuzdur mutlaka ki Akşam TV için şimdi biraz sizi zorlamak istiyorum. Oran vermek pek mümkün değildir. Fakat siz nasıl tahmin ediyorsunuz şu anki durumu? Evet, dediniz ki Sultanbeyli mitingi kitlesel olarak aslında Murat Kurum baskı yapacak karşı rakibine ama biraz daha detaylandıralım bence bu soruyu.
Şöyle, araştırmalarla alakalı bakacak olursanız İstanbul'da 25 ilçede AK Parti önde, 14'ünde, yani bir önceki seçimde baktığınız zaman 25 ilçe AK Parti'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin Silivri MHP'de. 14'ü Cumhuriyet Halk Partisi var ve hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin elindeki ilçelerden işte AK Parti'nin alabilmek için çabaladıkları var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin acaba AK Parti'den alabilir miyim diye gayret ettiği yerler var. Büyük oranda yani küçük değişikliklerle beraber sanki böyle bir önceki seçim ilçelerde durumunu koruyor. Eğer AK Parti ilçelerde aldığı oyu Büyükşehir'de de aldığı zaman biliyorsunuz bir önceki seçimde meclis çoğunluğu AK Parti'deydi. Büyükşehir'de sadece kaybetmişti. İşte şimdi aradan geçti 5 yıl. Önceden iktidar olan, eleştirilen AK Parti'ydi. Şimdi iktidar olan İmamoğlu. Dolayısıyla hem AK Parti hem diğer partilerin tamamı aslında bir kişiyi eleştiriyorlar. Yani İmamoğlu'nu eleştiriyorlar. Rakipten oy almaya çalışıyorlar. Hem AK Parti'nin performansı Hem de diğer adayların kimden oy alacağı meselesi. Mesela DEM'in durumu çok karışık. Acaba topyekün İmamoğlu'na verecekler. DEM İmamoğlu'na verince milliyetçi oylar Murat Kurum'a kayar mı? Yani Yeniden Refah Partisi'nin, Zafer Partisi'nin ve İyi Parti'nin oylarından. Dolayısıyla böyle çok değişken olduğu için bugünden yarına bir şey söylemek istemiyoruz ama ya seçime bir hafta kala yavaş yavaş bizim de durumumuz berraklaşır. Ama biz ilk başta doğrudan isimleri ölçtüğümüzde kampanya başladığında başa baş bir durum vardı. Ve bu başa baş terazisi hemen hemen böyle şeyle, nüanslarla devam ediyor. Bundan sonra kampanyayı kim sürüklerse avantajlı konuma geçer diye düşünüyorum.
Peki tamam, ve söyleminizi biraz daha açmak istiyorum. Şimdi seçim kampanyaları ve seçim stratejilerini konuşalım o halde. Şimdi Cumhur İttifakı'nın seçim kampanyaları nasıl buluyorsunuz sahada ve CHP DEM İttifakı'nın seçim kampanyalarını nasıl buluyorsunuz sahada? Biraz o zaman böyle detaylandıralım sorumu.
Ya AK Parti kurulduğundan beri merkeze hizmeti koydu ve projelerin işlerini koydu ve genelde de başarısını buradan sağladı, buradan bekledi. Cumhuriyet Halk Partisi de buna karşılık iletişim ve reklamı koydu merkeze ve reklam üzerine. Ama bu reklamı sadece seçim dönemi seçim kampanyası olarak algılamayın. Yani Cumhuriyet Halk Partisi 7 gün 24 saat 5 yıl boyunca mütemadiyen reklamla ayakta duran bir parti. İşte bugün İstanbul'da işte Büyükçekmece'ye gitmek için Bayrampaşa'dan yola çıktım. Tahminen yani eski alışkanlığımız gereği herhalde bir 45-50 dakikada vardım. Çünkü gündüz vakti yola çıktım. Şey değil yani akşam trafiğin pik saatinde değil. Ya biraz yol aldığımızda önce 1,5 saat gösterdi, daha sonra 2 saat gösterdi. Yani 40 kilometre yolu 120 dakikada gelmiş olduk. İstanbul'u bunu her gün yaşıyor. İşte acaba şeye mi bakacak, o şov tarafına mı bakacak? Başkan iyi polemik yapıyor, Cumhurbaşkanı ile iyi tartışıyor. İşte Cumhurbaşkanı adayı ona mı bakıp oy verecek yoksa hizmete mi bakıp oy verecek? Normalde Karşıyaka'da, İzmir'de, Beşiktaş'ta hizmete bakmıyorlar. Ya onlar diyorlar ki adam Cumhuriyet Halk Partisi olsun ne olursa olsun gerisi çok önemli değil. Acaba İstanbul halkı böyle mi davranacak yoksa günlük hayatını kolaylaştıracak? Yani trafiğin hızını artıracak, deprem sorununu çözecek, sosyal yardımlara gençlere ve yaşlılara çok önemli destek verecek Murat Kurum mu aday olacak yoksa şov mu kazanacak? Ya biraz bir yönüyle İstanbul'da hizmetle şovun yarıştığı bir karşı karşıya geldiği bir yarış görüyoruz.
Evet, çarpıcı bir söylem yaptınız. Hizmetle şovun çarpıştığı bir seçim. Şimdi bugün aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından gitmek istiyorum. Erdoğan dedi ki Özgür Özel tam bir hayal kırıklığı. Şimdi Özgür Özel liderliğindeki CHP'nin durumunu biraz konuşalım isterim. Şimdi Özgür Özel geçtiğimiz günlerde bedelli askerlik yapanlar oy vermesin dedi ki İmamoğlu bedelli askerlik yapmış. Yani bu çelişkiler CHP seçmeninin oy verme refleksini nasıl şekillendirecek? Seçime de 26 gün kaldı.
Ya bu çelişkiler falan Cumhuriyet Halk Partisi seçmenin umurunda değil. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi seçmenin tek bir avantajı var. CHP'nin bir tek avantajı var. Cumhuriyet Halk Partisi muhalif medya 7 gün 24 saat Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuşuyor. Ben geçtiğimiz bugün aslında yazımda, pazar günü ve bugünkü yazımda siyasal iletişim üzerinden bir dil kurmuştum ve çok konuşulan partilerin oyunun arttığını tespit ettim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de daha çok muhalifleri konuştuğu için yani bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyunu artırmak için çok önemli bir çaba gösteriyorlar. Yani bunu da böyle bir hani parantez içerisinde geçmiş olayım size sorunuza karşılık. Ve bu çelişkiler, aralarındaki kavgalar falan Cumhuriyet Halk Partisi seçmenin umurunda değil. Onlar başka bir düzlemde yaşıyorlar. Hani son zamanlarda şey var ya hani uzaylılar gelecek, efendim bize akıl verecek, işte üst level'e atlayacağız falan filan. Doğrusu bu fanilerin tartışmaları Cumhuriyet Halk Partisi seçmenini çok etkilemiyor. Onlar olduğu doğrultuda yollarına devam ediyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Kısa tutuyoruz gündemi.
Tamam.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz efendim.
Yayın konuğumuz Genel Başkanı İhsan Aktaş'tı.
Sağ olun.
Tabii Türkiye 31 Mart'ta yerel seçime gidiyor. Siyaset hareketli. Akşam TV olarak siyasetin gündemi tutmaya devam ediyoruz. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
Görüşürüz.